Gün gelir insanların yaptıklarına sabretmeyi değil, görmezden gelmeyi öğrenirsin. Kimse tanıdığın gibi kalmıyor. Bir gün bakıyorsun sıcacık, bir gün bakıyorsun buz gibi. İnsanlar da değişirmiş mevsimler gibi. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken susar. Çünkü anlayanı yoktur bilir. Neden sancılar eksik olmaz iyi insanların yüreğinden? Gülmeyi tekrar öğretemezsin darbeyi çok kez yiyen insana. Uyuyamıyorum ulan ben. Sen nasıl oluyor da aldığın onca ahın içinde vicdanını rahatlatıp o yastığa başını rahatça koyabiliyorsun? Elin gitmedi mi ulan hiç telefona? Bir kez olsun merak etmedin mi beni? Akıl vermeyi bırakıp biraz huzur verseniz. Seni umursamayanlara işi düştüğünde senin adın neydi diye soracaksın. Ne olacak biliyor musun? İki yabancı kazanacak ve biz seninle kaderdi diyeceğiz. Yine de biri çıksa nasılsın dese alışkanlıkla iyiyim diyeceğim. Kederli olduğum da söylenemez zaten. Buna sebep de yok çünkü. Ne taze bir ölüye sahibim, ne felaket geçirenlerim var. Dedim ya, oturuyorum öylece. İyi ki etrafımda kalbimi tanıyanlar yok. Sımsıkı boynuna sarılıp kokusunu içine çektikten sonra kulağına seni çok seviyorum demektir aşk. Sen aklım ve kalbim arasında kaldığım en güzel çaresizliğimsin. Özledim evet ama hak ettiğin için değil, sevdiğim için özledim.
Aklım sende kalacak, sev, koru, misafir et. Sevmek bir bakıma zamanını vermektir. Zaman aralarını doldurmak değil. Sabahları birlikte uyanmaktır. Gecenin gizemini bakışa bakışa duyumsamaktır. Sonra birbirinin damarlarında bir kavurgan kan gibi dolanmaktır. Kırıldığında insanlarla arana mesafe koyman gerekir. Hissediyorlarsa yanına geleceklerdir. Gelmiyorlarsa doğru mesafeyi buldun demektir. Uyuma, sabaha kadar kahve içelim, camdan dışarıyı izleyelim, yağmur sokaklara yağsın, sen, sen içime yağ. İyi niyetini kaybetmene gerek yok. Değerini bilmeyen insanları kaybetsen yeter. İnsan çok yalnızken bir tane daha kendinden doğuruyordu içinde. Korkma desin diye. Terk edilen birine hayat nasıl gidiyor diye sorulmaz. Çünkü zaten tek sorun hayatın devam ediyor olmasıdır. Oysaki tek istediğim mutlu olmaktı. Mutluluğa düşman olmak değil. Hani müzik bile dinleyemeyecek duruma gelirsin bazen. Ne kadar iğrenç o his. Sessizlik en güzel dinlenmedir. Sonu belli olmayan yoldur hayat. Önüne neyin ne zaman çıkacağını bilemezsin. Bazen bir şeyler alır götürür senden, tutamazsın. Bazen de hayatın getirdiklerinden kaçmak istersin, kaçamazsın. Her aşkın bir galibi vardır, bir de kaybedeni. Söyle şimdi sen hangisisin? Kaybedip galip gelen mi, galip gelip kaybeden mi?
Ben sana ağlarken sen başkasını güldürmeye çalıştın. Bu da canımı çok yaktı. Gidiyorum, sırtımı dönüp dönüp gidiyorum. Geride kalanlar bana yabancı. Yaptığım hataları da biliyorum. Hayır asla diyen dilim yalancı. Yavaş yavaş gidiyorum be sevgili. Tut elimden bırakma beni. Bu gidiş gidiş değil. Gidersem eğer, gidersem eğer bir daha dönmem geri. Yine gemim yalnızlığa demir aldı. Çünkü ne sen geldin, ne gidene dön dedim. Sen benim hayata en uzun merhabamdın. Beni kısacık bir elvedaya nasıl sığdırdın? Nasılsın sorusunu sormak için soranlara hep iyiyim denir. Ama ben artık gerçekten iyiyim. Biraz eksiyim, biraz fazla olsam ne fark eder? İyiyim işte. Aşkın bitişi değil de geride kalan her şeyin yalan oluşu yıkar insanı. Kör değildim, sadece güvenmiştim. Öyle bencildin ki kendinden daha fazla sevmedin kimseyi. Ya da karşı tarafa yüklediğin her anlamda kendi öz benliğini gördün, gördüğünü sandın. Sence aşk karşındaki üzerinden kendini sevmek midir? Sen benim rastladığım değil, aradığımdın. Yıllarımın ayracı oldu gelişin. Senden önce ve senden sonra diye ikiye ayırdım hayatımı. Çok sevdim seni, çok sevdim. Aşktı işte, varmışçasına bulduğum, yokmuşçasına yaşadığım. Gittin ve solumda kaldın ve soluğumda ve sonumda. Ucuz insanların üstüne kurulan hayaller size pahalıya patlar. Şikayet ettiğiniz yaşam belki de başkasının hayalidir.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Yer gök şahidimdir ki siyasi görüşüm yoktur senden başka. Boğazın en yakıştığı yerinde gözlerini üzerimize dikmiş aşık bir kadındı Kız Kulesi. O kadar tüketici bir toplumuz ki en çok da değmeyecek insanlara nefes tüketiyoruz. Haberin yokken sana küsüp dayanamayıp tekrar barışıyorum ben. Dert dediğim misafirdir azizim, onu da iyi ağırlamak gerekir. Ağlamak ruhun kanama şeklidir. Sargısı yok, çaresi yok, sebebi var. En delikanlı mevsimdir kış, yüzüne yüzüne vurur yalnızlığını. Şehrime gel sevgili, yarın çık gel, bırak her şeyi. Bir bekleyenim var de gel, gel ki bu şehir adımlarınla anlamlansın. Gel ki bu şehir nefretim olmaktan çıksın. Gel ki nefes alayım, gel, gel, gel. Bütün günüm yine seni özlemekle geçti. Sevip sarılamamakla, mesafelere kızıp dokunamamakla. Benim sevdasında bencil ama yüreğinde sağlam sevdiğim, aklıma gelişini seveyim. Ne güzel darmaduman ediyorsun beni. Allah herkesi yarı yolda bırakmayan, şüphe ettirmeyen, günü için değil ömrü için isteyen insanlarla karşılaştırsın. Amin, amin, amin. Sürçülisan ettiysek affolsun. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.